Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız ve Scary Teacher'a işkence. Tabii ki de. Story, story, story. Şimdi ben en son bunu dans ettirmiştim az önce de. <laughs> Tabii daha yeni videoyu başlattım. Üşümek istiyor musun? Donmak istiyor musun? Oha, vahşileşti. Bunu bir önceki videoda da yapmıştı. Vahşileşme bir daha. Şimdi seni cezalandıracağım. Al örümcek ye.
Oh, oh, that's nasty.
Ama gerçekten kusasım geliyor bu.
I will hang you by your tail, you rat.
Çok özür dilerim. Seni var ya.
Mm, I like that.
A a a a yapıyor. Allah'ım şu pasta şimdi var ya. Uy, tam suratına. Tam isabet attım.
Disgusting. Disgusting. Oh,
Hayır ya, onu onu yeme. Onu yeme, yanlışlıkla yaptı.
nasty. I will hang you by your tail, you rat.
Seni. Seni. Seni şimdi gerçek bir cezayla cezalandıracağım. Basılsana.
Take a shot, nerd. I'm sorry, please don't hurt me.
Ben ne demeye çalışıyorum? Kendim bile bilmiyorum ya. Al. Birazdan seni farelendireceğim. Bak seni şu an ödüllendirdim. Dans açıyorum. Kötü bir şey yapmadığın sürece.
Oh, I am so tired.
Ne yapıyorsun lan? Ben izin vermedikçe oturamazsın. Madem oturdun cezasını alacaksın. Madem ben izin vermeden oturdun, al sana fare cezası.
No, no. I like a makeover.
Şimdi sana bir makyaj yapacağım. Güzel olacak bence.
Hmm, what? Oh, oh no.
Wow, a present from me.
Bak sana bir hediye getirdim. Bu çok komik.
Hmm, what is that?
Aha. Ben bu bölümü yapmıştım. Arı bölümü bu. Arı şey yapmıştım. Hmm.
Oh no! Oh, oh,
Arılar yakın şunun canını. Canını. Isırın ısırın ısırın ısırın. Aferin size. Bak şimdi. Yahu ben. Her seferinde pantolonuna geliyor. E, can acıyor. Canın acıyor sanki uyduruyor. Uyduruyor Scary Teacher'a bak. Scary Teacher. Arkadaşlar param sınırsız. Sınırsız limitli param var. Şimdi Scary Teacher işkence kalmadı. Boş ver ya. Ben şunları bir yenileyim de. Yenile. Hepsinden bir tane tekrardan beşe beş. Vallahi sınırsız paramla çıkalım. Scary Teacher'a iş Scary Teacher'a işkence ver bir bölümde size. Scary Teacher'a işkence ve bir bölümde size arkadaşlar. Bu bölüm size geliyor. Scary Teacher dayak yiyordu da. İlla ki izletecek bana o videolara. İzleyemiyorum ya video. Şu an internet yokken izliyorum ben bu videoyu. Bu tablet anlamıyor herhalde. Duymuyor ya da. Sağır. Bura, bura ne? Bura. Aa! Biz buraları yapmıştık değil mi? Noel Baba'yı bir daha yapalım. Noel Baba! Yürü git. Yani. Noel Baba iyi misin? Şimdi sana bir disk getireceğim. Sen o disk, diskle uyanacaksın. Havuç. Geyiklerine havuç vereceğim. Ondan sonra geyik, kızağını tamir edeceğim. Sen de uçup gideceksin. Scary Teacher cezasını çekecek. Ama sen Scary Teacher cezasını çektir. Lan. İyi arkadaşlar şarjım azalıyor. Dışarıya çıkacak dışarıya. Ha, mutfağa girecek mutfağa girecek. Bir dakika. Ya benim ihtiyacım olan yere giriyor. Bir dakika şurada bir şey vardı sanki benim ihtiyacım olacak. Var mıydı? Vardı. Balyoz vardı. Yani şunu almamız lazım. Arkadaşlar ben bu maymuncu öğretmesini de alıyorum. Hammer.
Scary teacher, scary teacher. Bismillah. Şimdi şuraya şey yapacağız. Buraya koyacağız havuç. Havuçların yerini bulmak da öyle sana. Arkadaşlar yine mi bug'a girdi? Arkadaşlar Scary Teacher şurada bug'a giriyor. Bir türlü çıkmıyor. Oha.
I will punish you, you little rascals.
Ya Scary Teacher buradayım lan. Ya bu bug'dan çıkmıyor ki. Pencere açık. Hemen şuradan hızlıca girip almam, alıp kaçmam lazım pencereden. Hazır mısınız? Ah, bir yerine gitsin ha. Bir, iki, üç.
I will hang you by your tail.
Arkadaşlar bug'a giriyor. Bug'a bug'a ba. Seni var ya. Senici. Hemen hızlıca gidip almam lazım ama onu da. O havucu hızlıca gidip almam lazım ama nasıl? Yani illaki bir çözümü var. Olması lazım ya. Bir çözüm var aslında ama.
Oh, Santa, we'll have our own little...
Hadi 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 atla buraları. Atlamıyor. Hemen hızlıca gitmenin bir yolu var aslında. Ya hadi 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 zaman kaybediyorum. Zaman zaman. Ya hayatta yapamam ya. Bak sonra da hemen mutfağa girdi. Sakın. Scary Teacher'dan nefret ettiğimi bilenler vardır illaki. Lan ben burayı ne?
I will make sure you'll never bother me again.
Ya çıkmıyor, çık çık yalvarırım çık. Ya. Oha! Dışarıya geldi ilk defa.
Ha, ha, ha. Anında almam lazım. Şimşek hızında gitmem lazım. Şimşek şimşek şimşek. Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın. Al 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 al. Oh sonunda be. Dünya varmış. Noel Baba iyi misin? Merak etme, ben seni kurtaracağım. Şimdi iyi istediğin kadar bug'a gir. Bak bak bug'a gir ya. Sakın bug'dan çıkma, vallahi seni var ya gebertirim. Ben şey olduğumda bug'a giriyor tabi. Oh iyi. He, burada ihtiyacımız olan şeyler. Yahu. Burası teacher'da şimdi nereden bilir? Ya Allah. Lan maymuncuk bu. Neyse artık. Hmm, tamam tamam. Tamam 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 tamam. Kapıyı açtım, lazım olacaktır. Ne oldu? Scary Teacher. Bakın arkadaşlar, bir de bu bug'dan nasıl kurtuluyor biliyor musunuz? Zile basarak. Tabi ben basm... Yani salak mıyım ben de basayım? Neden biliyor musunuz? E basarsam bug'dan çıkacak, beni yakalamak için uğraşacak. E yani. Hani az önce şey oluyordu bu kablo. Sanki buralarda bir yerlerde yapıştırıcı olacaktı. Aa. Bak oyunu bil oyunu unuttum. Her şey üst katta herhalde. Scary Teacher'da var ya hiçbir şey duymuyor. Scary Teacher. Scary Teacher. Acaba ben bunu Scary Teacher'a bir şaka yapabilir miyim? Aslında yaparım da ama. Ha ha işte burada. İşte burada aradığım şeyler. Abi hatırlar mısın ya? Daha balyozu alacağız. Bir dakika.
Acaba yapıştırıcıya gerek mi yok? Lan balyoz. Gel lan buraya balyoz. Ya yeter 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 balyoz. Ya balyoz bir saattir bizi uğraştırıyorsun, gel buraya yeter ama. Yerinde dur bir de. Bir dakika, biz ne bıraktık? Yahu. Hiçbir şey alamıyorum ki. E, o zaman ilk önce şunu bir bırakalım da. Ama ilk önce bunu bırakmak doğru olmaz. He. Bu devlere yaklaşınca bir şey oluyor mu merak ediyorum ya. Aa, olmuyormuş. Ben bunlardan sürekli kaçıyordum iş yaparlar diye. Ya nereye koyacağız ama ya? Yalnız arkadaşlar nereye koyacağımız o kadar karışık ki. Ama gerçekten nereye koyabiliriz ki? Yok hayatta böyle. Alın şöyle atıyorum ben. Alan alır gibi gidin. Oha! Vallahi, vallahi düpdüz tutturdum. Attım lan, görmüyor musunuz mu? Ne oluyor? Allah'ın istemiyor muydun? Çıldıracağım. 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 Ya İlla bunu vermeye gerek var mı ya? At gitsin. Nerede lan yapıdırıcı? Yapı sensiniz nerede? Yapı sens. Yapıtırıcı. Glue glue. Glue glue nerede? Glue glue. Glue glue. Glue glue glue. Neyse. Scary Teacher bug'dan çıkmasın da iyi. Ee? E ama biz hiçbir iş yapmadık. Hayır. Ya yanlış oldu. Arkadaşlar yanlış oldu. Ya of of of. O yapıştırıcıyı kullanmayacaktık biz. Allah kahretsin.
Yapıştırıcı sağlam. Ya çıldıracağım. Çıldıracağım. Çıldıracak. Çıldırmanın ötesinde çıldıracak. Ha yürü git sen de. Ve Scary. Neyse yapalım bari. Yanlış olacak ama. En azından. Noel Baba. Noel Baba özür dilerim. Kızağını yapamadım. Noel Baba. Oha adam nasıl bakıyor öyle? Bismillah. Ne oluyor ya? Arkadaşlar neden hiçbir şey olmuyor? Aa Noel Baba. Oyun bozuldu. Neyse arkadaşlar biz burada bırakalım. Hmm, oyun bozuldu vallahi. Neyse sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Oy evet evet. Şu nasıl oluyordu? Hayır. Ha. Oha beş yüz coins'e on. Normalde beş yüz coins'e beş enerji veriyor. beş yüz coins'e burada şey. Oo bize şey yapıyor. Allah. Yalnız bu fırsat kaçmaz lan evet. Oha. Arkadaşlar yüz tane enerji alacağım lan. Oha on on yazıyor. Ona inmedi gerçekten değil mi? Geri iki bin oldu. Harbi. Harbi harbi. Ne oluyor harbi? What what? Ha, bu, bu ne lan? Aa.
<gasps> Oh, oh, oh. Ben tabii ki de aynı hileyi kullandım. Neyse, görüşürüz.